Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü yine dersimiz Risale'i Nurdan Hizmet Rehberi kitabından devam edecek. Üstad Hazretleri burada Mesnevi Nuriye'de ve Tarihçe Hayatta talebelerine yazdığı mektuplardan birkaç bahis. Ey nefis! Eğer takve ve takva ve ameli salih ile halkını razı ettiysen halkın rızasını tahsile lüzum yoktur. O kafidir. Eğer halk da Allah'ın hesabına rıza ve muhabbet gösterirlerse iyidir. Şayet onlarınki dünya hesabına olursa kıymeti yoktur. Çünkü onlar da senin gibi aciz kullardır. Mahaza ikinci şıkkı takip etmekte şirki hafi olduğu gibi tahsili de mümkün değildir. Üstad Hazretleri burada İhlas Risalesi'nde de bahsettiği gibi amelinizde rıza ilahi olmalıdır. Hatta diyor ki o razı olsa bütün dünya küse ehemmiyeti yoktur. O razı olmadıktan sonra bütün halk kabul etse de tesiri yoktur. Burada da aynı şeyi vurgu yapıyor. Diyor ki amelinize rıza ilahi olmalıdır. Ameliniz salih olmalıdır. Hakkı Allah'ı razı etmek. Bizim mevzumuz Allah'a razı etmek. Eğer o razı olduktan sonra, eğer onun yanında bir kıymet irade ettikten sonra halk halk kabul etmiş etmemiş birçok önemi yok, tesiri yoktur yani. Ancak diyor ki Allah'ın rızasının yanında halk da memnunsa, o da Allah namına memnun olmuşsa tamam, nur ala nur. Eğer onlar Allah namına değil de dünya namına kabul etmişlerse ki onların hoşuna gitmese de bunun önemi yok. Önemli olan Allah'ın rızasıdır. Ha, Allah'ın rızasını bırakıp insanların memnun olabilmesi için elin sen o yönde bir gayret sarf edersen o Allah korusun şirke girer, riyaya girer, onu diyor. Evet, bir maslahat için sultana müracaat eden müracaat eden adam sultanı irza etmiş ise o iş görülür. Halkı iltimasıyla çok zahmet olur. Etmemiş ise halkın iltimasıyla çok zahmet olur. Eğer bir maslahat için, bir iş için sultana müracaat eden insan onu razı etmişse halkın bir önemi yok. Sultanı irza etmişse o iş görülür. Sen muvaffak olmuşsun, işin muvaffak olmuştur. Artık o iş görülür. Eğer sultanı rıza, razı etmemişsen halkın iltimasıyla o iş olmaz, zor olur.
Çok zahmet olur. Mamafi yine sultanın izni lazımdır. İzni rızası mütevakıftır. Diyor ki mesela bir iş için, tekrardan başa alıyorum. Bir iş için, bir maslahat için sen sultanın rızasını aldın ise o iş tamamdır. Allah'ın izniyle bitmiştir. Eğer sultanın rızasını almadın, halkın rızasıyla diyorsan bu iş hallolur, olmaz. Kesinlikle olmaz. Olsa da yine en son kertede yine sultana gider, yine bozulur. Ki bu gibi ha bunu buraya bağlıyoruz. İşte bir iş için eğer sen halklara, insanlara gidersen, Allah'ın rızasını gözetmesen, insanlara gidersen, insanlar memnun olsa da Allah'ın rızası yoksa o iş battaldır, iptaldir. Yani Allah nazarında hiçbir kıymeti yoktur. Ha, Allah razı olmuşsa o bire bin yapar. İnsanlar ister sevsin, ister sevmesin. Sevse ne güzel, sevmese de artık o onların bileceği iş. Hakkın hatırı alidir, hiçbir hatır feda edilmez. Bu ikinci bir mektup. Burada Risale-i Nur'a kuvvet vermek ve genişlemesine çalışmak ve şakirtlerini teşvik etmek, bir buz parçası olan enaniyetini tam bir havuz kazanmak için o dairedeki ab-ı hayat havuzuna atıp eritmek gerekir. Üstad Hazretleri diyor ki sizdeki mesela güzel has, hasletler, meziyetler eğer siz Risale-i Nur dairesinde eritirseniz o çok güzel bir meziyet olur. Ancak enaniyetinizi oraya atmazsanız başka. Bir daha bakalım. Risale-i Nur'a kuvvet vermek ve genişlemesine çalışmak. Ha mesela diyor ki Risale-i Nur'a kuvvet vermek, genişlemesine çalışmak, şakirtleri toplamak ve teşvik etmek, bir buz parçası olan enaniyetini tam bir havuz kazanmak için o dairedeki ab-ı hayat havuzuna atıp eritmek gerektir. Mesela diyor ki sizdeki meziyetler, sizdeki kabiliyetler Risale-i Nur'un genişlemesine çalışması, çalışmak lazım. Ona kuvvet vermek lazım. Etrafa yaymak lazım. Yeni şakirtler kazanmak lazım. Bu şirket-i manevi havuzuna kendi enaniyetinizi, benliğinizi, karakterinizi, maslahatınızı, o güzel hasletlerinizi oraya atmak lazım. Yoksa aha, oradan hariç kendi kuvvetinizle bir iş yapmaya çalışmak olmaz. Yani oraya bel, oraya dayanmak lazım. Yoksa diğer türlü olmaz. Yoksa başka bir çığır açmakla hem o zarar eder hem bu müstakim metin cadde-i Kur'aniye bilmeyerek zarar verir. Ha bu havuzdan hariç kendi maslahatım iyidir, konuşmam iyidir, kabiliyetim var. Ben bunlarla, bunlarla yapacağım diyorsanız ki Fethullah Gülen'deki gibi bunlarla ben kendi yoluma bakacağım diyorsanız kendi benliğinize güvenip, kendi meziyetlerinize güvenip onlarla bir yol almaya çalışsanız hem onlar zarar görür hem Risale-i Nur dairesi zarar görmüş olur. Ki Fethullah Gülen olayında gördük. Tamam, Risale-i Nur'ların içerisinde gibi gözüküyor ama Oradan onu ikinci plana attı. Kendi belagatına, hitabetine güvendi. Dedi ki ben bu yolla gideceğim ki kendisi de zarar etti, Müslümanlara da zarar verdi. Üstad Hazretleri burada ne kadar güzel bir noktaya tam temas ediyor. Bak diyor ki hem siz zarar görmüş olursunuz hem Risale-i Nur Caddesi zarar görür. Bunu birebir gördük. Çünkü o kita-, kitaplardaki düsturlara, kurallara, Üstad Hazretleri'nin çizdiği yola hiç şey yapmadı yani. Bel bağlamadı. Kendi başına bir yol gitmeye çalıştı. Ondan başka yollara gitmeye çalıştı. Kendi başına mesela kendi sadece belagatına, hitabetine dayandı gitti. Burada çok yanlış yaptı ve hem Müslüman, Türkiye zarar gördü, Müslümanlar zarar gördü. Bu Risale-i Nur dairesi zarar gördü. Dolayısıyla ondaki eğer meziyeti doğru yola vermiş olsaydı, bu havuzda eritseydi enaniyetini, benliğini bu havuza koymuş olsaydı, Risale-i Nur dairesi genişlemesi için uğraşsaydı, İslamiyet kazansın diye uğraşsaydı, hem biz kazanırdık, hem Risale-i Nur kazanırdı, hem Türkiye kazandı. Diğer yolda sevk ettiğinden dolayı hepimiz zarar gördük. Belki zindikaya bilmeyerek bir nevi yardım hesabına geçer. Bak zindikaya ne kadar yardımcı oldular. Niye? Çünkü artık onlara da diyor ki bu Müslümanlar artık böyle. Harbiden birebir ne güzel geldi. Bu Müslümanlar artık böyle, amaçları darbedir, cemaatleri topluyorlar, amaçları dünyevidir, bunlar yalancıdır, kendi menfaatleri için uğraşıyorlar diyorlar şu anda. Ondan dolayı cemaatlerin neredeyse yüzde altmışı, yüzde yetmişi artık azaldı. Millet deistleşti, ateistleşti, İslam'dan, diyanetten, dinden uzaklaştı. Niye? Üstad Hazretleri'nin parmak bastığı yol. Öyle dedi Üstad Hazretleri. Çünkü eğer benliğini, maslahatını, kabiliyetlerini bu yola koyarsan, bu havuzda eritmeye çalışırsan hem biz kazanırız, hem sen kazanırsın, hem İslam dairesi genişler. Ancak sırf sen oradan hariç kendine bir yol açmak, bir çığır açmak için uğraşırsan ki öyle açmaya çalıştılar. Onlar da zarar gördü, biz de gördük. Bütün Müslümanlar da gördü. Şu yol harbiden Üstad Hazretleri her şeyi birebir bu Risale-i Nur'ları okumak lazım. Yani her bir paragrafında dünya kadar bir kitap var. Bir, bir paragraf içinde bir kitap, bir sayfa kadar yer var. Biz kitapta yüz kitap kadar tesiri var bu kitapların. Bu kitap Hazret, bu kitaplar Üstad Hazretleri'nin dediği gibi şeylerden Kur'an-ı Kerim mealidir. Bu asra bakan mealidir. Dolayısıyla bu kitaplardan faydalanmak lazım. Bu devirde, bu asırda insan kendi dinini, diyanetini sağlamlaştırmak için bu kitaplara müracaat etmek lazım. Bunlar olmadan Allah korusun taklidi iman olarak kalır ve insan vartaya düşebilir. Ancak bu kitaplar sayesinde Allah'ın izniyle insanlar taklidi imanını tahkiki imana çevirir. Allah üstadımızdan razı olsun. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.